Hayrola Deniz Hanım?
Dışarı çıkıyorum.
Nereye?
Konsolosluğa gideceğim, arabaya ihtiyacım yok.
Bence siz bugün otelde kalın. Şeref'in geri dönmesini bekleyin.
Neden Şeref'in dönmesini bekliyorum?
Gerekçesini bilmiyorum. Öyle talimat verdi.
Çekilir misin şuradan?
Deniz Hanım, güvenliğiniz için lütfen bugün otelde kalın.
Bana engel olma.
Lütfen odanıza gider misiniz? Lütfen, buyurun.
Şeref ne oluyor? Aşağıdaki adam beni dışarı çıkarmadı bugün. Senin talimatınmış.
Buradan gitmemiz lazım.
Neden? Ya neden?
Hemen eşyalarını topla.
Bir şey mi oldu? Boynuna ne oldu senin?
Gir içeri gir. Yok bir şey, toparlan, burada kalamazsın artık.
Ya neden kalamıyoruz? Hani burası güvenliydi? Hani dışarıda olmamalıydım?
Babanın adamları seni buldu.
Ne?
Hadi burası artık senin için güvenli değil. Hadi çabuk ol.
Ev tamam. Araba da aşağıda bekliyor.
Eyvallah.
Ha, Kuzey.
Evde görüşürüz.
Çantaları ben aldırırım.
Kimsin sen?
Deniz hadi.
Sana Kuzey dedi.
Hadi bana zorluk çıkartma hadi.
Sen olsun.
Gitmemiz lazım.
Bırak beni, bırak beni, bırak!
Bana bak. Bana zorluk çıkartma. Bana zorluk çıkartma. Hadi. Hadi. Sesini kes.
Bana yalan söyledin. Başından beri beni takip ediyordun değil mi? Allah belanı versin.
Sakin ol.
Kuzey!
Selam. 10 dakika sonra şirketin önündeyim. Aşağı inersin. Alo Cemre.
Barış, gerçekten benimle evlenmek istiyor musun?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.